Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta size yeni şeyler yapacağım arkadaşlar. Bugün Mehmet de yanımda. Mehmet hoş geldin dostum. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun bugün? Evet, bugün arkadaşlar 8 biti alacağız. Bakın gördüğünüz gibi ben 6000 kupa oldum. Yani sizin için arkadaşlar dün biraz oynadım. Sonra bugün de oynayayım. 8 biti aldım arkadaşlar. Bu arada kuzenim de oyunda. Master Shotgun. Shotgun. O da oyunda ama davet edemiyorum. Daha önce davet etmiştim ama reddetmişti. Evet. Şimdi ama ondan önce ben sizin için şuradan bir mega kutu açtım. Yani Brawl Pass açtım. Hemen şu mega kutuyu açalım. Ne gelecek sence Mehmet? Dostum bakalım ne gelecek ama umarım bir şey gelir. Bence gelmez. 6 yazdı. Dostum dedim ben. Mehmet hazır mısın? Dostum bas. Aa, dostum. Benim karakterlerin bazılarında aksesuarlar var tabi arkadaşlar. Surge aksesuar çıktı. Ya. Ama olsun, güzel bir aksesuar arkadaşlar. Işınlanma aksesuarı. Dostum iş işten iyidir. Evet, şimdi asıl ana gelelim. 8 bit geliyor. Aldım. Dostum. Ve arkadaşlar 8 bit. 8 bit için lütfen bir like bekliyorum arkadaşlar. Lütfen hayırlı olsun da yazın. Dostum hayırlı olsun. Çok sağ ol. Bugün sizinle 8 biti deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, hemen seç dedim. Evet. Hemen tek hesaplaşmada denemek istiyorum. Evet, hemen deniyoruz. 8 biti aldık. Arkadaşlar lütfen yorumlara hayırlı olsun yazın. Lütfen. Dostum aynen yazın arkadaşlar ve bir like atın 8 bit için. Aynen. Şimdi hemen atış, ben biliyorum bu karakteri çok da seviyorum aslında. Dostum hadi bakalım 8 bit göster marifetlerini. Aldım. Sen de gel. Gel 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 gel. Dostum fazla gaza gelme. Tamam tamam. Allah dostum vurmadı. Neden vurmadı ki? Dostum belki silahı dolu değildi. Aynen. Woo. Aha. Şunları da alalım. Hadi 8 bit. Şöyle. Sonra da sen oynarsın dostum, tamam. Yalnız bir şey değil mi? Atladı El Primo vurma diye. Ama ben yine de vurdum. Dostum hadi bir hesaplaşma. Al gel lan. Gel buraya gel. 8 bitten kaçış yok. Dostum helal. Victory. 8 bitin gücü adına. Şimdi al sen de ne dostum, tamam.
Kuzenim oyunda ama takımı doluymuş. O yüzden katılma isteği gönderemiyorum. Neyse. Mehmet oyna. Dostum. 8 bitin. Ben de yakında olurum inşallah. Senin daha çok... Sen daha Bro mu yeni almıştın? Neyi almıştın dostum? Unuttum ben de. Neyse neyse. Dostum işte 8 bit. Gelin buraya. 3 vuruşta kasayı kırıyor. Dostum aynen çok güçlü. Ama tabii rütbesi arttıkça rakipler de zorlaşacak. Dostum önemli değil. 8 bit aldıkça biz ona bakalım. Evet. 8 kutumuz yürüyor. <laughs> Dostum öyle deme. Tamam tamam. Aha. Rico gitmesin ölürsün. Dostum o kim ya? Evet öldürdüm. Dostum o kim de 8 bit sataşıyor. 8 bit onu delik deşik eder. Ne yapıyorsun? Dostum pardon. Colt var. Dostum öldüremez. O kadar emin konuşma. Belki öldürebilir. Dostum bence öldüremez. Oğlum dedin az kalsın öldürüyordu seni. Dostum valla demeyeyim ben en iyisi. Dostum aynen 9 yükün olacak, onları da al. Dostum işte 8 bit. Neredesiniz? El Primo. Kaçıyor. Dostum ah şu 8 bit gitseydin. Ultimle öldürdüm dostum. Helal. 8 bitin gücü. Victory dedi 8 bit. 3 level yaptık. Sıra bende. Dostum işte. Hayır. Valla 8 bit 8 bit diye dinliyordun. Al sana 8 bit. Evet artık 8 bitimiz geldi arkadaşlar. O 6 yazdı aksesuar yerine bir karakter gelseydi moralimiz iyi olurdu. Videoya da ilk defa bir Brawl Stars videosunda karakter çıkartmış olurduk. Dostum kadar öyle. Ne yapalım öyleymiş, yapacak bir şey yok. Aynen. Lan onda da 8 bit. Dostum o da yine almış olabilir. Ama beni öldüremez. <laughs> Dostum nasıl bir gülüştü o? Aynen garip bir gülüşü yaptım. Neyse. Dostum hadi hadi. Şunu da pata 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 pata. Jackie var. Dostum onun o kutuyu da al. Tamam. Gel bakalım sana. Oh bayağı da vuruyor. Atışları da bayağı seri, yani birazcık uzun vuruyor. Bu da iyi bir avantaj yani. Dostum bak git. Ya Allah. Jackie hayır. Dostum.
Hayır ya. Dostum öldün. Ya neyse. Kazandım ama dostum sıra bende. Neyse neyse, önemli değil o kadar. Dostum. Gerçi biz şeye daldık dostum. Neye? Aa, bu çift hesap ay hesaplaş ya daldık, daha bir sürü mod var, onlardan da oynayalım biraz. Haklısın haklısın, unuttuk onları. Neyse sen de oyna, ondan sonra oynarız onlardan da öleceğim. Dostum kimse beni öldüremez. Bence o kadar emin konuşma. Dostum tamam. Atışları nereye kadar bir baksana. Oho dostum, bak şu karşıya kadar gelecek. Bayağı da mesafesi uzunmuş yani. Dostum işte 8 bit. Ben arada senin hesaplarında oynayayım. Yok yok dostum merak etme. Yok yok sen oynama. Dostum geliyor. Aa, bir şey de aa bitti. Dostum şimdi görürüz. Sen kime gülüyordun? Hayır. Oh dostum bayağı da elmas düştü. Hakikat bayağı da elmas düştü. Dikkat et dostum. Mehmet iş başında. <laughs> Helal. Kuzenim ne yapıyor? Bir şey yapıyorlar herhalde de. Neyse. Hadi. Dostum hangisi? Kuşatmayı seç, kuşatma. Dostum. Seni mi kurayım, al. Ama ben oynayayım çünkü sırayla. Dostum al. Evet. Açılıyor. 8 bitle. Hop. Koş 8 bit. Adam sütü almış lan. Dostum sütü. Adam neredeyse tamamlayacak o zaman. Bu yıldız şeyini. Neydi onun adı dostum? Adını unuttum. Nereye? Ben de unuttum. Neydi? Kupa yolunu. Dostum kupa yolunu neredeyse tamamlar o zaman. Aynen de. Ben gittim üstüne makine vurdu ya. Dostum. Bizimki geliyor, bizim robot. Hadi robot. Koş robot. Robotu koruyalım. Sudu öldür onu. Jackie'yi de ben öldüreyim. Jackie. Baksana azken vurmuyor neredeyse Jackie. Hayır lan. Hayır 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 hayır. Lan bütün boss'un enerjisini götür Deniz be. Lan ben de koyarım ultiyi. Bada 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 bada. Allah. Dostum. Öldün. Evet. Hadi hadi hadi. Hadi takım. Aha. 2-1 şu Jackie. Sen kimi çekiyorsun?
El Primo gel, El Primo gel buraya. Siz kimsiniz? Dostum milyon. İşte bu. 4 seviye kuşatma robotumuz geliyor. Siz gidin robotla arkadaşlar. Ben şunları koyacağım. Dostum robotun enerjisi gidiyor. El Primo rahat bırak bu robotumuzu. Hayır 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 hayır. Dostum robotun enerjisi böyle götürüyorlar. Hadi arkadaşım ya. Sadece boss mu yapacak? Biz de saldıralım biraz. Dostum siz ne ara 4 tane topladınız? Ya Mehmet sen orayı görmedin mi? Böyle 3 tane vida çıkmıştı birden. Dostum görmedim. Neyse. Aa, ben şu iki vidayı alıyorum. Gelme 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 gelme. Şunu atar mısın? Oo, anam anam anam. Hayır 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 hayır. Onları atmasın. Berabere ya kuşatma. Eyvah 7 oldular dostum. Robotları gelecek. Yok oha Sutu. 3 tane robot, 3 tane vida toplamış. Dost Sutu at at. Valla 10 tane lazım bize. Neyse gerçi gelmezdir. Allah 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 Allah. Ve kazananı gene de biziz. Dostum tebrikler dostum. İşte bu. Aha 15 düşman yok et demiş. 8 savaş kanalı. Dostum kaç jeton verdi? 260. Dostum elini Ali be. Aa kuzen boşta, dur bir davet edelim. Aa geldi. Dur arkadaşlar yazacağım. Erdem bu arada benim kuzenim. Video yazdım bir de. Hı. Tamam. O da savaşçı seçiyormuş. Erdem'in savaşını da göstereyim size. Bakın gördüğünüz gibi kuzenimin savaşçıları da bunlar. Dostum vay be dostum. Kuzenin kupa yolunu bitirmiş dostum. Tamam tamam. Tamam. Kuşatmaya hazır verdik. Mehmet sen oynayacaksın. Dostum aldım. Hadi. Dostum Mehmet gücünü gösterir. Hadi bakalım. Aha.
Hadi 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 dostum, koşuyorum. Ol sana. Aha. Dostum videoyu götürüyorum, attım. Heh. Anam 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 anam. Az kalsın öldürüyor. Eyvah, takımın ikinci robotu size geliyor dostum. İki seviye robot geliyor. Arkadaşlar yardım edin. Hayır. Oo Mehmet, ben kaybedeceğim siz. Dostum hayır. Oo Mehmet çok sinir. Dostum çok sinir oldum. Geliyorum. Sakin git. Dostum kimse bana sakin ol demesin. Yani sizin kasa kırılacaksan kasa kırma derdinde. Dostum ne yapayım? Biraz da kasayı koruyayım. Ya dostum şu makine nasıl bir makine, yeter ama ya. Vallahi Mehmet sen benden kötü oynadın. Dostum. Olamaz. Yaklaştırırsanız buraya vallahi işiniz bitti. Dostum hayır, bitmez. Şunu birazcık oyalayacağım. Ahaha. Ya biraz daha uzun sürseydi ne olurdu sanki o taretin gücü. Geçmiş olsun Mehmet. Dostum. Game over. Dostum ah be dostum. Dostum ben de çıktım. Yüklenmedi. Dostum yüklenmiyor. Dondu mu dostum? Ben ne bileyim. Bekleyelim. Arkadaşlar o zaman biz burayı bir düzeltelim, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen düzelttik. Mehmet dostum. Arkadaşlar oyuna girip tekrar çıktık. Aynen. Oyuna girip tekrar çıktık ve düzelttik. Zaten böyle oluyor. Şöyle kupa yolunda bakarsak gördüğünüz gibi oha ya. Dostum yakınım şemsi. Aynen ama suya uzaktır. Yakın, çok da uzak değilmiş. Dostum kuzenin son ekranda diyor. Anlamadım ki. Allah. Dostum dükkana niye giriyorsun? Ya yanlışlıkla girdim. Heh. Evet şimdi bakalım. Dostum sıcak bölge oynayın. Tamam sıcak bölge. Verdim hazırı. Kuzen bu arada oynamıyor. Kuzenim oynamıyor bu da arkadaşlar. Ben verdim hazırı ama o oynamıyor. Dostum ne yapacağız?
Şöyle atmayı. Aha. Davet edince bakalım. Arkadaşlar kuzenim bir yerim. Ben de anlamadım. <laughs> Dostum. 8 bit böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8 bit. Dostum aman 8 bit öldüreceğim. <laughs> Ayvan. Nasıl öyle bir şey diyordu ya. Siz bir duyun. Kol. You win diyor. Kazandık diyor herhalde. Dostum hadi. Şimdi başka bir şey oyna. Dur sıcak bölge. Ben de böyle donma oluyor. Dostum ah bir dostum. Biraz kontrol eder insan. Ben ne yapayım ha? Evet arkadaşlar şimdi oyunumuza girdik. Hadi dostum hadi hadi hadi. Gelin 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 gelin. Hoba. Dostum. Dostum dostum. Ana orada da varmış lan. Barley burayı yapamam. Barley sen yukarı git Barley. Allah. Hayda orayı ele geçirdiler. Dostum bizim tak tak atıyor. Ama onlarınki de atıyor. Hadi bakayım. Let's go. Albayrak da yardım ediyor. Dostum ne yapacağız? Bunun basit bir yolu var. Takımın sıcak bölgeyi ele geçirdi. Aha. Allah. Dostum hadi be. Hadi hadi yaparsınız. Hadi Albayrak hadi hadi. Hadi takım arkadaşlarım. Adamlara nefes aldırtmadık. Dostum hep ortaya geliyorlar. Aynen. Vallahi sıcak ki hak ele geçirdik. Düşman daha ilkini ele geçiriyor. Dostum. Öleceğim. Allah. Gelin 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 gelin. Hop. Onu da öldürürsünüz herhalde Albayrak. Anında öldürdüler. Oh. Çok kolay olacak. Dostum. Düşman da orayı yapıyor. Allah ölmezsem iyi. Allah. Dostum hadi. Kazandınız. İşte bu. Mehmet. Sen bugün sana bir şey olmuş. Çok iyi oynayamadın. Dostum sanırım kuşatmayla pek aram iyi değil. Galiba yoksa yapabilirdin diye düşünüyorum. Dostum ah. Yapabilseydim güzel olacaktı. Evet elmas kapmaca oynayalım. Mehmet al bu modu da sen oyna. Dostum tamam sağ ol. Önemli değil. Hazıra bastım ve giriyorum arkadaşlar.
Hadi Mehmet koş. Dostum 8 bit geliyor. Ortalığı dağıtmaya geliyor. Dostum alın size alın düşmanlar alın alın alın. Yalnız bir şey değil mi? Al ölecek. Dostum kimse öldüremez beni. Şöyle ortaya da koydum mu? Oo, en iyi taktiği yaptım. Dostum şimdi adamlara nefes aldırtmayacağız. Hadi arkadaşlarım, takım arkadaşlarım. 8 bit gücü, hadi takım gücümüzü gösterelim. Takım gücü. Adamlar git gelemiyor. Dostum dedim nefes aldırtmayacağız. Olun size olun. Aha ne öldürdüm. Oh. Böyle giderse siz vallahi hiç yani çok rahat kazanırız 8 bitle elmas kapmacayı. Dostum aynen çok kolay kazanırız. Şurada var dostum biliyorum. Sıkıyorum adam hemen saklanıyor. Hadi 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 hadi. Dostum şimdi gelin. Allah yanlışlıkla ultiye bastım hemen. Yanlışlıkla bastım. Dostum geldi. Aha. Hemen de öldürdük. Aha. Hadi hadi hadi. Hadi Mehmet. Dostum işte bu. Mehmet'in gücü. Takım gücü. Helal dostum. Bu sayıyı benden sana armağan olsun. Sağ ol. Dostum 8 bit aldım. Bu da benim. Benden sana bir armağan. Çok teşekkür ederim. Önemli değil dostum. Şimdi bakalım. Neredeyse hepsini oynadık ha. Dostum daha fazla oynamasak mı? Son olarak savaş topu oynayalım. Sonra da bitiririz videoyu dostum. Tamam. Evet. Diğerine knockout falan oynamayalım. Alın size küçük. Ay, hayır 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 hayır. Ah, topu bana ver. Gerçi ben de çok yavaş gidiyorum. Dostum hadi yo. Sen atarsın. Hadi bakalım. 8 bit geliyor. 8 bit. Ve gol. 8 bit gol attı. Dostum. Ya yakında böyle 60 elmasım olursa arkadaşlar ismimi Berke yapacağım çünkü yani 8 bitle hiç güzel olmuyor. Dostum farkındaysan adın 8 bit ve 8 bitle oynuyorsun. Aynen hiç ona dikkat etmemiştim. Dostum maç bitti ve yıldız oyuncusun 2 dakikada bitti. Evet. <laughs> Dostum bence yeter bu kadar. Evet arkadaşlar bugün 8 bitle oynadık. Umarım 8 biti beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlara Yorumlara şey yazın arkadaşlar. Mehmet neydi ben unuttum. Dostum unuttun mu? <laughs> Unuttum. Hayırlı olsun yazın arkadaşlar. Aynen hayırlı olsun yazın ve lütfen 8 bitin şerefine bir like atın. Sizleri çok çok seviyoruz. Cansınız. Maskesiz sokağa çıkmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Sizleri seviyoruz. Cansınız. Bay bay. Bay bay.